Kaz Dağları'ndan herkese selamlar. Sizleri Kazdağları Atila Bey Konağı Butik Otel'e getirdim. Çok keyifli. Kısaca genel izlenimlerimi söyleyeyim size. Hemen aşağıda meşhur Mıhlı Şelalesi var. Mıhlı Şelalesi'nin hemen üzerinde. Etrafıma bakıyorum. Çam ağaçları, zeytin ağaçları ve alabildiğine yeşillik var. Dinlenelim, doğayla baş başa kalalım, huzur bulalım diyenlerin gelebileceği bir tesis burası. İzole bir yerde, etrafta herhangi bir yerleşim yok. Sadece bir şelalenin sesi, bir de etraftan kuş sesleri sizlere eşlik ediyor. En yakın yerleşim yeri Küçükkuyu. Oraya araçla 10 dakika mesafede 12 ay açık, oda artı kahvaltı hizmet veriyor. 3 ayrı birimde konaklama imkanınız var ki bunları detaylı bir şekilde anlatacağım sizlere. Bu bilgiler şimdilik yeterli olsun. Ben şimdi akşam yemeğine geçeceğim. Bir yemek yerim. Sonrasında yavaş yavaş odama çekilir, istirahat ederim. Bir duyurum var. Bu tesiste Eylül ayı içerisinde 2 gece, 3 gün bir çift konaklayabilecek bir hediyemiz var size. Şartlar şunlar. Zaten biliyorsunuz. Yukarıdan bak Instagram hesabını ve Kazdağları Atila Bey Konağı Instagram hesabını takip ediyorsunuz. Henüz Yukarıdan Bak YouTube kanalına abone olmadıysanız abone oluyorsunuz ve şu an izlediğiniz bu videonun altına bir yorum yazıyorsunuz. Öyle orijinal bir yorum yazın ki en çok beğeni sizin yorumunuza gelsin ve siz de Eylül ayında bir sevdiğiniz eşiniz, dostunuzla beraber buraya gelip bu otelin, bu huzurlu otelin keyfini çıkartın. Evet, şimdilik bu kadar. Ben yemeğe geçeyim, bir karnımı doyurayım. Sonrasında da tekrardan yemekle ilgili ve burası ile ilgili bilgiler aktarayım size. Odama yerleştim. Bir yemek sipariş ettim. Uzun zamandır kanat yememiştim. Kanat söyledim kendime. Bir de salata söyledim. Neden? Zeytinyağının ana vatanına geldik. Şöyle bol zeytinyağlı bir salata yiyeceğim. Yani bu çok cezbetti beni. Özellikle salata. Bakın şu an aşağıdan su sesi geliyor. Birkaç böcek sesi var. Onların şarkıları ve hafif de bir rüzgar esiyor. Yani kısaca özetlemek gerekirse uzatmayayım. Huzur. Şu an yaşadığım şeyin kısaca adı huzur. İzninizle bir tavuğun tadına bakayım. Ustamız da gayet güzel pişirmiş. Şöyle sulu sulu görünüyor. Hatta şöyle elimle yiyeyim.
Çok lezzetli. Salatadan hemen bir tadacağım izninizle. Bol zeytinyağlı. Zeytinyağını bol tuttum çünkü yani Türkiye'nin en kaliteli zeytinyağları burada üretiliyor. Şimdi ben akşam yemeğimi burada aldım. Otelde de yiyebiliyorsunuz. Biz şelaleye biraz daha yakın olalım derseniz aşağıda da yine bu tesisin bir işletmesi var. Hatta buradan önce ben aşağıyı bir dolaştım. Bir alabalık sunumu vardı. Onu da çektim sizler için. Onu da izleyin lütfen bu arada. Şimdi fiyatları da merak ediyorsunuz. Bu oldukça doyurucu büyük bir porsiyon. Kanadın fiyatı 95 lira. Salatada gördüğünüz üzere yani rahatlıkla 3 kişi bu salatayı yiyebilir. Bunun da fiyatı 70 lira. Herkese afiyet olsun. Günaydın. Kaz Dağları'ndan, Kazdağları Atila Bey Konağı'ndan herkese iyi sabahlar. Misler gibi uykumu aldım. Hatta fazla da uyumuşum. Oksijen oranı çok yüksek. Ülkemizde oksijen oranı en yüksek olduğu alanlardan bir tanesi burası. Hemen yanında da bir su sesi geliyor. Yani ninni gibi. Kahvaltımız da geldi. Oldukça zengin. Peynirler burada. 3-4 çeşit peynir var. Sonrasında kuru meyveler, yine sıcak ürünler var. Gözleme yapmışlar. Parmak börek var. Yumurtalar geldi yine. Bir salata var. Şöyle yine hem tatlı ürünler hem de tabii ki burası zeytinin ana vatanı. Yeşil, siyah zeytin, bir de zeytinyağı var. Otelin etrafında zeytin ağaçları var. Oradan toplanan zeytinleri kullanıp zeytinyağı ürettiriyor tesis. Yani buraya geldiğinizde zaten resepsiyonun hemen karşısındaki standı görürsünüz. Sizin için şöyle ben bir salatamı biraz dökeceğim. Tabii ki bu yörede ezine peyniri çok meşhur. Şöyle peynirimi de alayım. Peynirin üzerine zeytinyağı tavsiye ederim. Ben çok seviyorum bunu. Şöyle dökeyim. İzninizle bir tadına bakacağım. Ezine peyniri, zeytinyağı, üzerine de kekik. Hatta dilerseniz pul biber de muazzam oluyor. Şahane.
Bana afiyet olsun. Kahvaltı bitti. Otelin etrafında böyle şahane köşeler var. Ben de bir tanesini attım kendime ve şöyle bir Türk kahvesi söyledim. Size de tavsiye ederim. Ben kahvemi yudumlarken size de bazı bilgileri aktarayım. Şöyle hava yoluyla gelebilirsiniz Edremit Körfezi'ne. 30 dakika mesafede Edremit Havalimanı var. Büyük bir avantaj. Yine Küçükkuyu'ya gelebilirsiniz. En yakın yerleşim yeri otele orada. Oradan da aracınızla 15 dakikada buraya gelebiliyorsunuz. Sevimli dostlarımız da otele kabul ediliyor. Hayvansever misafirler için de bu güzel haber. Çünkü Edremit Körfezi'nde evcil hayvan kabul eden otel sayısı çok az. Bununla beraber şahane bir haber daha size. Aşağıda izlediğiniz Edremit Körfezi. Tesisin yine orada bir oteli daha var, bir yatırımı daha var. Oradaki şezlong şemsiyeleri, denizi, kumsalı, güneşi yine ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Buradan sadece 10 dakika sonra aşağıda deniz sizleri bekliyor. Manzarada kahvemi de içtim misler gibi. Şimdi sizi otelin içerisini göstermek istiyorum. Şöyle beraber gezelim. Evet, ana giriş kapısı burası. Resepsiyon burada, merhaba, kolay gelsin. Giriş belgenizi buraya veriyorsunuz, işlemler başlıyor. Bakın hemen oturma grupları burada, oldukça konforlu hepsi. Tertemiz, pırıl pırıl. Şöyle devam edelim. Soğuk bir zamanla gelirseniz bakın burada şömine de var. Şömine keyfi de burada yine sizi bekliyor. Evet, yine güzel bir manzara. Bakın en sevdiğim köşelerden bir tanesi de burası oldu tesiste. Ve nefis bir orman hemen karşıda. Yine dolaşalım. Evet, tatilinizde burada keyifli sohbetler olacaktır. Burası da restoranın kapalı bölümü. Dilerseniz yemeğinizi burada alabilirsiniz. Dilerseniz de terasta, oraya da götüreceğim sizi. Burada da var. Buradan da içeceklerinizi alabilirsiniz. Gördüğünüz üzere çok hoş tasarlanmış her şey. Şöyle açık havaya da gidelim. Benim favorim tabii ki açık alanlar. Tabii siz soğuk bir zamanla gelirseniz dışarıda oturmak çok mümkün olmayabilir belki. Yine içerisi de oldukça konforlu ve şık. Evet, terastan da böyle panoramik, şahane bir manzara sizlere eşlik ediyor. Hatta şöyle biz çimlerin üzerinde de vakit geçirelim derseniz böyle bir alan da düşünülmüş sizler için. Zeytin ağaçları altında.
Nasıl ama? Vallahi ben bayıldım. Yani tek kelimeyle tam bir doğa harikası, ne tarafa baksanız şahane bir manzara var. Bakın aşağıda da Mıhlı Şelalesi. Oraya da götüreceğim sizi, merak etmeyin. Yine bakın buraya bir bank da bırakılmış. Buraya oturursunuz, kitabınızı alırsınız ya da kahvenizi. Şöyle manzaraya dalıp kendinizle baş başa kalıp bir ruhunuzu, beyninizi, vücudunuzu dinlendirebilirsiniz. Ve buradan da sizi merak ediyorsunuz tabii ki odalara götürüyorum. Sizi ilk suite odaya getirdim. Şöyle bakalım beraber odada neler var. Bakın ilk burası yaşam alanı. TV'niz burada, oturma grubu. Burada bir koltuk var. Aynı zamanda bu yatak olabiliyor. Hemen şurada mini bar. Mini barın üzerindeki içecekler ikram. Sıcak içecekler, kettle suyunuz burada. Mini bara da bakalım. Yine burada da soğuk içecekler var. Bunları da ekstra olarak kullanabiliyorsunuz. Valiziniz için sehpa. Evet, burası da yatak odası. Gördüğünüz üzere çok şık. Klimanız burada. Şöyle farklı açılardan da göstereyim. Hanımefendiler için makyaj masası, aynası. Şurada da kıyafetler için dolap var. Banyoya da bakalım. Evet, buklet malzemeleriniz, saç kurutma makinesi, tertemiz havlular, pırıl pırıl gördüğünüz üzere. Şimdi ya tabii ki bu odanın ve diğer odaların da aynı zamanda en can alıcı noktası manzarası. Şöyle balkona götüreyim sizi. Şimdi hazır olun. Müthiş manzaraya. Sandalyeniz, sehpanız burada ve nefis manzara. Su sesi sizlere geliyordur diye tahmin ediyorum. Mıhlı Şelalesi var burada meşhur. Şu aşağıda akıyor. Evet. Yani ne tarafa dönseniz burada ayrı güzel bir manzara var. Burası suite oda. Bu odamız böyleydi. Size birkaç oda daha göstereceğim. Resepsiyon hemen bir kat üstünde standart odaların olduğu koridordayım şu an. Bakın. Odaların isimleri mitolojiden esinlenilmiş. Zeus, Athena bu şekilde devam ediyor. 8 tane oda var bu şekilde. Ben burayı anlatacağım size. Evet. Çok şık hazırlanmış. Şöyle 8 oda da birbirinden farklı. Şöyle farklı bir açıdan da gösteriyorum. Yine makyaj masası, aynası, mini bar, TV. Yine kıyafetiniz için bir dolap. 4 oda aşağıda körfeze bakıyor. Yani deniz manzaralı diyebiliriz. 4 odada daha manzaralı. Yine şöyle farklı bir açıdan da göstereyim size odayı. Hepsi birbirinden farklı. Yani kullanılan renkler, oda dizaynı olarak.
Burası da banyosu. Hatta duş kısmına da bakalım. Evet, duş da bu şekilde. Tertemiz, pırıl pırıl. Onu özellikle söylemek istiyorum. Evet, standart odada böyleydi. Üçüncü ve son odaya getirdim sizi. Burası ahşap bir yapı. 4 tane oda var burada. Şimdi odalardan bir tanesini geziyoruz sizlerle. Yine klima, TV, tüm konforunuz düşünülmüş burada. Minibar orada. Sıcak içecekler için kettle, yine ikramlar. Minibarın içerisini gösterdiğim için geçiyorum. Kıyafetleriniz için dolap ve burada banyonuz var. Yani tertemiz olduğunu özellikle belirtmek istiyorum size. Hakikaten yani baktığım her yer pırıl pırıl. Bunu vurgulamak istiyorum. Ve bakın şu an köşedeki ahşap binadaki köşedeki odaya getirdim sizi. Şu balkona bakar mısınız? Kocaman bir balkon. Masa sandalyeniz burada ve buradan panoramik olarak hem otelin bahçesini, bakın ne kadar bakımlı güzel bir bahçesi var otelin, hem de etrafı izleyebiliyorsunuz. Evet. Odalardan bu kadar da. Şimdi 3 tane oda gezdirdim size. Odaların fiyatlarından da bahsedeyim. Ben Haziran sonunda geldim. Tabii ki oda fiyatları geleceğiniz mevsime göre değişiyor. Bizim geldiğimiz dönemde standart oda ve artı kahvaltı. Kahvaltı bu arada serpme kahvaltı. Gayet de güzeldi. Siz de izlediniz zaten kahvaltıdaki görüntüleri. Onun fiyatı 1000 lira. Ahşap oda tercih ederseniz ben Ayder'e benzettim oradaki ambiyansı. Ahşap ve etrafta ormanlar artı bir de su sesi eklenince Ayder görüntüsü hemen aklıma geldi benim. Onun fiyatı 1250 lira. Suite oda tercih ederseniz, hani kalabalık bir aile geldiniz ya da işte bizim yatak odası haricinde bir de yaşam alanımız olsun derseniz, öyle ferah geniş bir odada talep ederseniz onun fiyatı da 1500 lira. Çocuklu ailelerle ilgili de bilgi aktarayım. 0-6 yaş küçük misafirler ücretsiz, 6-12 yaş misafirler de bu dönemde 400 TL ödeme yaparak otelde konaklayabiliyorlar. Küçük misafirler için tabii ki odaya ek yatakta ekleniyor. Sizi cennetten bir köşeye getirdim. Sürpriz. Otelden 2 dakika aşağı indiğinizde Mıhlı Şelalesi'nin olduğu alana ulaşabiliyorsunuz. Bu arada bu alanlar da yine otelin bünyesinde 50 dönüm bir araziye kurulmuş otel. Dilerseniz bu alanda, dilerseniz hemen şelalenin ve bu doğal havuzların yanı başında bu alanların keyfini çıkarabilirsiniz. Arkada da taş fırın var. Ben şimdi oradan bir şeyler sipariş ettim. Onlar pişiyor. Şimdi sizler için de görüntüler çekeceğim burada. Siz onları izleyin. Ürünler pişsin. Sonra burada tekrar bir araya geleceğiz.
Taşfırınlar ürünler çıktı. Ben kiremitli sucuk, sonra yöresel bir ot varmış burada. Ot artı peynir. Bir de tabii ki Balıkesir'e bu coğrafyaya gelmişken ayran söyledim. Hemen fiyatlarını söyleyeyim size. Böyle kiremitli sucuk söylerseniz 80, pide 60, ayranla 15 lira. Yani örnek olsun diye birkaç ürün daha söyleyeyim. Mesela ızgara köfte 80, kuzu şiş 120, saç kavurma da söylerseniz 120 lira ödeme yapıp bu lezzetli ürünlerin tadına bakabilirsiniz. Ben soğutmayayım, hemen izninizle tatlarına bakayım. Bana afiyet olsun. Şimdi yukarıda bahsetmiştim. Atila Bey Konağı'nın deniz kıyısında da oteli var demiştim. Buradan da yine siz denizinden, havuzundan, güneşinden, kumsalından faydalanabiliyorsunuz. Tam da buraya getirdim sizi. Şöyle hem göstereyim hem de anlatayım. Dilerseniz yine aynı tesisin deniz kıyısındaki oteli. Burada da konaklayabilirsiniz tabii ki başka tatilinizde. Bakın hemen havuz burada. Havuz etrafında şezlong, şemsiyeler. Evet, hemen deniz, kum, güneş moduna geçtik burada. Şöyle devam edelim. Yine burada masa, sandalyeler. Burada da yine vakit geçirebilirsiniz. İskelesi de var yine. Bakın burası da kumsalı. Burada yine şezlong, şemsiyeler ve cam gibi bir deniz. Bu Küçükkuyu'nun denizi zaten oldukça meşhur. Gördüğünüz üzere pırıl pırıl, tertemiz. İskelede de yine şezlong, şemsiyeler ve arkamızda da o güneşin güzel ışıltısı. Buradan da yine denize merdivenle geçiş yapabilirsiniz ve sonsuz bir Ege Denizi. Evet, denizden bu kadardı. Bu kısmını da göstereyim istedim size. Yani Atila Bey Konağı'na geldiğinizde buradaki imkanlardan, bu deniz imkanlarından, şezlong, şemsiyelerden, duşlardan faydalanabiliyorsunuz. Kaz Dağı Atila Bey Konağı Butik Otel'deki günümüzün yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz. Ben çok keyif aldım, dinlendim, huzur buldum. Yani doğanın içerisinde hemen yanda Mıhlı Şelalesi'nin sesi. Hakikaten deşarj oldum diyebilirim. Duyuruyu da tekrar yapmak istiyorum. Bu otelde Eylül ayı içerisinde 2 gece 3 gün çift olarak konaklayabilirsiniz. Yapmanız gerekenler şunlar. Yukarıdan Bak ve Kaz Dağı Atila Bey Konağı Instagram sayfasını takip ediyorsunuz. Bu bir. Henüz abone olmadıysanız da Yukarıdan Bakın YouTube kanalına abone oluyorsunuz. Bu videonun altına bir yorum yazıyorsunuz. Öyle bir yorum yazın ki çok orijinal bir yorum olsun, çok beğeni alsın ve bu tatili siz kazanın. Kaz Dağları'ndan şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Faster than the speed of light.
We stretch time. Snare drum pass, wicked sins. Faster than the speed of light.